Nasıl gel?
Geliyor. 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 Geliyor.
Oy Melis, Melis, Melis.
Nereye kaçıyorsun, orada yol yok.
Kedi gibisin, gel. Orada ne işin var? Herkese merhaba. <laughs> Az önce o kadar iyi uyudum, o kadar iyi uyudum ki. O kadar iyi geldi ki kendimi yenilenmiş hissediyorum. Bu sabah Melis 6.30'da kalktı. Daha böyle çok zor kalktım. 6.30'da kalktı. Sonra işte kalktım, kahvaltı falan yedik beraber. Ondan sonra dedesiyle, anneannesiyle oynadılar bayağı uzun süre aşağıda burada. Sonra saat 11'di galiba. 11'de hep beraber tekrardan işte öğlen yemeği gibi bir şey yedik. Annem bir şeyler yapmıştı. Sonra Melis'i yatırdım yemek yedikten sonra. Ben de Melis'le beraber yattım. 2 saat uyuduk. İşte 1 saat 50 dakika falandı. O kadar iyi geldi ki yani böyle enerji doldum böyle. Biraz hala şeyim, Sen nasıl diyorlar? Semeli mi diyorlar? Nasıl diyorlar? Hani böyle daha tam uyanmadım yani. Hani böyle beni bıraksan biraz daha uyurum aslında ama bu bile yeter. Bu bile iyi. Belki bundan sonra her Melis uyuduğunda ben de uyuyabilirim diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir iyi geldi. Çünkü normalde Melis uyuduğunda ben işlerimi hallediyorum. Şimdi öğlen yemeği yiyecek. Hava çok bozuldu. Aman Allah'ım, hava o kadar bozuldu ki. Serin. Dediğim gibi Hollanda'nın havası birden dönebilir ve döndü. Serin de. Ama yine de dışarı çıkmak istiyorum kızla. Belki bir çarşıya gidebiliriz. Emin değilim. Bakalım, önce bir yemek yiyelim de ondan sonra karar veririz.
Gel baby.
Goed gedaan meisje. Dilini koparırım senin. Diliyle dışarıda. Diliyle dışarıda.
Şimdi bineceğim diye ağlar bundan sonra da.
Yap yap.
Melis iyice de 5 minuten. Dur.
Hey, bak minnoş geliyor. Ya kedi. <laughs> Minnoş minnoş. Melis geldi.
Şey alayım.
Melis geldi. Fıstık geldi.
Annem şey yaptı. Pirinç ve kıymadan, evet, pirinç, kıyma ve baharatlardan köfte yaptı. Şöyle görünüyor. İçi de şöyle gördüğünüz gibi içinde kıyma var, pirinç var ve baharatlar var. Yanına da bir tane armut doğradım. Bir tanesini yedi şimdiden. Ben de yiyeceğim. Kendime biraz da salata koydum. Bir de çay.
Aferin kızıma.
Bu tarafa gidelim Andırkan. Bir de çarşıda yürürüz. Statta yürürüz.
Ay burnunda ne var senin? Burnunda ne var senin? Burnunda ne var senin?
Alayım da.
<laughs>
İstemiyor. <laughs> Elini tıklıyor. Gıcıklık. Gıcıklık yapma kız.
So, annemle kardeşimle çarşıya gelmeye karar verdik. Melis'i evde bıraktık. Melis evde bırakılır mı? Melis de geldi. Değil mi? Ben yerde çantamı unutmayayım. Hı? Onu alayım ben Yasmin. Kapıyı kilitlemedik ki biz. Nereye gidiyorsun? Bunu kaç defa yaptım. Sakın İlhan'a söylemeyin. Arabayı kilitlemeden gidiyorum. Bak. Ya da ne yapıyorum biliyor musunuz? Arabayı kilitlemiyorum. Bir de Melis'i alıyorum. Arabanın anahtarlarını arabanın içinde unutuyorum. Yani hem arabanın kapıları açık hem de anahtar içeride. Sakın İlhan'a söylemeyin. Bunu şimdiye kadar 2 defa yapmışımdır. Az önce de neredeyse yine açık gidiyordum ama en azından anahtarlar yanımdaydı. Bilmiyorum ne oldu. Beynim böyle şey gibi. Hiçbir şey aklımda tutamıyorum. Ha bak. Buranın çarşısı da şöyle. Ya gidiyoruz mu? Ya gidiyoruz. Evet. Keyifleniyor. İnsanları görmek çok hoşuna gidiyor. Çok seviyor. O yüzden. Annesi gibi gezmeleri seviyor. Kaç alışveriş yaptık, onları sizlere göstermek istiyorum. Melis'e aldık. Bir de bu sefer bana da aldık. <laughs> Bu her zaman olmuyor. Önce Melis'le başlayayım. Melis'e bunları Zeeman'dan aldım. Şöyle ayağa kalkayım da daha rahat gösterebilirim. Bunlar Zeeman'dan şu pembe elbise. Fiyatı 3.99'du. Çok cici. Ben Zeeman'ın hele kızlar için bebek kıyafetlerini çok beğeniyorum.
Bu fırfırlı bir elbise. Bu bir. Sonra bir tane pembe. Düzgün yapayım şöyle. Bir tane pembe. Bu da 3.99'du. Bir tane pembe bir elbise. Cepleri var. Altı da şöyle desenli. Çok cici bence. Tam yazlık. Bir tane de bu da 2.99'du. Kolları biraz fırfırlı. Şuraları eteği fırfırlı. Bu da çok hoş. En sonda bir tane şort aldım. <laughs> Çok tatlı ya. Bir tane de bunlar ayrı. Bu 2,5 liraydı. Ayrı aldım ama set olarak da kullanabilirim. Bir de üstü. Üstü de 3.50 idi. Görüyor musunuz terlikler? Ne kadar cici. Fırfırlı kolları var bunun da. Bunlar Melis'in. Bir de şundan aldım. Şey yapıyor bu. Baloncuk yapıyor. Çok hoşuna gidiyor. Bunu kendime aldım. Seyna'dan aldım bunu. Çok güzel. <laughs> Ne oluyor kız? Melis. <laughs> Seyna hafif, bilmiyorum belli oluyor mu kameradan? Şöyle bir yakından göstersem, hafif simli. Çok tatlı. Giydiğinizde çok hoş duruyor. Biraz böyle büyük geliyor. Yani bir omuz açık oluyor. Bunun fiyatı da 19.90'dı. Çok hoşuma gitti. Bir de şey aldım yaz terlik. Tam ayakkabı değil. İşte terlik aldım. Açık ayakkabı. Bunları Van Haren'den aldım. Ve bunların fiyatı da 24.90. Çok hoşuma gitti. Renkleri falan. Ayakta gerçekten çok hoş duruyor. Bu bir de altında güzel bir pantolonla çok güzel bir kombinasyon olur bence. Bunları aldım. Ben de şimdi hamilelik günlüğümü çekmeyi planlıyorum. İnşallah çekebilirim. Melis biraz işte annemlerle oyalanabilirse ben de hamilelik günlüğümü çekmek istiyorum. Yine de çekmeye karar verdim. Çünkü hem benim için ileride güzel bir günlük olur. Çok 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 17-20 sene sonra çok güzel bir günlük olur. Bir de hani neyse bunları şimdi hamilelik günlüğümde anlatırım. Yoksa çok uzun olur bu. Nedenlerimi orada anlatırım. Çünkü herkes dinlemek istemez belki hamilelikle ilgili şeyleri. O yüzden bunu ayrı yapmaya karar verdim. Çok da uzun yapmayacağım zaten. Hani bir video 5-6 dakika olabilir yani, illa böyle 15-20 dakika falan olmasına gerek yok. O yüzden yapmaya karar verdim. İnşallah biraz sonra çekebilirim. Melis de oynuyor.
Aa, goed gedaan. Aferin benim kızıma. Wow. Doe maar vastmaken. Goed zo, meisje.
Ha, düşecek.
Goed zo. Wow. <laughs>
Gülüşü veriyor.
Eentje. Kwak, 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 kwak. Eentje. Kwak, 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 kwak. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Geliyor, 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 geliyor. Efendim. Anne desene. Anne. Anne. Anne.
Ya ya ya.
Anne. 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 Melis. Anne. Melis. Mier. Mier. Ya, mier. Kangaroo. Kangaroo. Kangaroo.
O da gösteriyor.
Mier. Ya. Kangaroo. Melis'i yatıracağım şimdi. Az önce banyo yaptık. Yatıracağım da az biraz daha oynuyorum. Şöyle bir 15 dakika falan.
Hep ıslanmış.
Yatıracağım. Melis ıslanmış.
Melis ya.
Ağzına Akıyor musluk gibi. Ha? Şimdi uyuyacağız.
Çok mu komik? O ne? <laughs> Nog een keer? Ya koy, yap.
Da. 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 Yere mi gideceğim? Da.
Ellerin gözüküyor Melis.
Voorzichtig, dikkat et.
Gitmiyor tamam. Ben tuttum ben. Da. Da.
Tiko.
Biraz annem.
Bu yap anne, bu yap. Bu.
Bu yap.
Bu. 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 Bu.
<laughs>
Başını vuracak, başını. Bu.
<laughs> Zo
Tamam yeter yeter, yoruldum. Sen yorulmadın mı?
Yorulmadı.
Melis, ik ga slapen.
Anne uyuyormuş bak. Koş bak anneye bak anneye. Anneye bak anneye.
Melis, ga slapen.
Hemen geliyor.
Yüzüne bir tane şaplatmasın.
<laughs> Ne yapmaz.
Yatacak mısın sen de? Gel. Ay. Bu. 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 İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bye bye. Mua. Mua yap Melis. Mua. Bye bye. Hui.